Vermikülit, mineralojik olarak tek başına farklı bir grubu temsil eden vermikülit, endüstriyel olarak genleşme özelliğine sahip tüm mika grubu minerallerini de flogopit, biyotit ve hidrobiyotit kapsayan genel bir terim olarak kullanılmaktadır. Vermiküliti sulu magnezyum, alüminyum, demir silikat olarak da tarif etmek mümkündür. Vermikülit, monoklinik sistemde kristallenir, dilinimi muntazamdır. Yeşil, sarımsı kahve ve hatta siyah renkte olabilir. Sertliği Mohs ölçeğine göre bir nokta iki ile iki nokta sıfır arasında değişir, özgül ağırlığı iki nokta beş. Vermikülit yüksek sıcaklıklarda aniden ısı kokuna tabi tutulduğunda C ekseni boyunca akordeon gibi uzamaktadır. Bu karakteristik genleşmenin yapıda bulunan kristal suyunun ani olarak buharlaşması sonucu oluşan buhar basıncından kaynaklandığı düşünülmektedir. Isısal genleşme olayının henüz tam olarak açıklanamamasının nedeni, ağırlıkça toplam aynı miktarda su içeren numunelerin dahi farklı oranlarda genleşebilmeleridir. Kimyasal bileşim ve yapraklar arasında bulunan su moleküllerinin hangi bağlarla yapıya tutunduğu genleşme olayını etkileyen diğer önemli parametrelerdir. Genleşme sonucunda malzemenin yığın yoğunluğu yaklaşık on kat azalarak sıfır nokta sekiz G santim üçten sıfır nokta sıfır sekiz G santim üçe düşmektedir. Yığın yoğunluğundaki düşüş, vermikülitin kalitesine ve genleştirmenin yapıldığı fırın performansına bağlı olmakta ve ısıl işlem sonucunda yaklaşık otuz katlık bir genleşme sağlanabilmektedir. Strand, bin dokuz yüz seksen üç, Luke, bin dokuz yüz doksan bir. Bir taneli vermikülitler, genelde yeraltı ve yerüstü suları ile hidrotermal çözeltilerin birisinin veya hepsinin flogopit, biyotit, klorit, piroksen gibi tabaka yapısına sahip silikatları ıslatarak alterasyona uğratması sonucu oluşmaktadır. Oluşum mekanizması henüz tam olarak açıklanamamıştır. Araştırıcıların üzerinde anlaşmaya varamadıkları konu, vermikülitin hidrotermal çözeltilerin kayaçlar üzerine etkimesiyle veya süperjen çözeltilerin biyotit ve flogopit üzerinde meydana getirdiği değişiklikler sonucu oluştuğudur. Olayın hidrotermal şartlar altında olduğunun delilleri, yüksek sıcaklıklarda oluşan mineral ve kayaçlarda vermikülit oluşumlarına rastlanması ve yetmiş metreden daha fazla derinliklerde maden yataklarının varlığıdır. Süperjen oluşumun kanıtları ise, biyotit ve flogopitin oda sıcaklığında kolayca vermikülite dönüşmesi, potasyumun çok düşük konsantrasyonlarda bile vermikülitin oluşumunda önemli etkisinin olması, derinliğin artması ile biyotit ve flogopite daha çok rastlanması ve pegmatitler içinde vermikülit oluşumlarının varlığı sayılabilmektedir. Vermikülit nedir? Toprak düzenleyici görevi gören mika benzeri bir mineraldir. Ortaya çıkan solucan benzeri, kıvrık görüntüsünden dolayı adı, böcek larvası anlamına gelen Latince vermiculus'tan gelmektedir. Isıtıldıktan sonra sadece kıvrılmakla kalmaz, aynı zamanda genişler ve sterilize olur. Bu özelliklerin her ikisi de bitki yetiştiriciliği için önemlidir. Gümüşü gri renkte ve pul pul yapıdadır. Aslında o kadar hafiftir ki, küçük parçacıkları üfleyerek bile hareket ettirebilirsiniz.
Ürün herhangi bir gübre içermez, bu nedenle periyodik olarak gübre uygulamayacaksanız onu besin sağlayan bir şeyle, kompost gibi, karıştırmanız gerekir. Vermikülit zararları. Genişlemesi nedeniyle vermikülitlerin su tutma kapasitesi fazladır. Steril yapıda olması ve üzerinde bakteri benzeri canlıları barındırmadığı için bitkilere zarar verebilecek patojenler söz konusu değildir. Topraksız tarımda neden vermikülit kullanılır? Vermikülitin bitki yetiştirmede fayda sağlayan çeşitli özellikleri vardır. Oldukça hafiftir. Emicilik oranı çok yüksektir. Su ve besinleri fazla miktarda bünyesinde tutabilir. Toprak pH açısından nötr özellik gösterir. pH değişiklikleriyle mücadele etmeye gerek kalmaz. Dünya rezervinin büyük kısmı ülkemizde bulunmaktadır. Bitkilerin sağlıklı kök gelişimini teşvik eder ve tohum dikimlerinde filizlenmeyi kolaylaştırır. Ancak vermikülit özellikle suyu tutma kapasitesi nedeniyle tercih edilirken, perlitin daha çok toprağa havalandırma sağlama kabiliyetinden dolayı tercih edilmektedir. Vermikülit de ne zaman kullanılır? Vermikülit suyu çok iyi tuttuğu için, kolayca kuruyan bitkiler için bir yetiştirme ortamı oluştururken karışımlarda perlitten daha fazla eklenmelidir. Tohumlar çimlendirilirken daha çok kullanılabilir. Tohumlara iç mekanda saksılarda çimlendirilmeye çalışıldığında, sürekli olarak nemli tutulmaları gerekir. Çimlenme sürecinde karışım nemsiz kalırsa tohumlar filizlenmezler. Suyu tutma kapasitesi, perlitin sahip olduğundan daha çoktur ve tohumları nemli tutmak için ideal bir substrattır. Çimlenmeye başlayan tohumlar vermikülit karışından kolayca filiz çıkarabilirler. Su ihtiyacı fazla olan ve kolayca kuruyabilen bitkilerde tercih edilirken, kaktüs gibi fazla su ihtiyacı olmayan bitkilerde perlit daha çok tercih edilmelidir. Kuramsal açıdan vermikülit tanımı. Vermikülitin kullanım alanları. Ham vermikülit kullanımının oldukça az olmasından dolayı endüstride daha çok genleştirilmiş şekliyle kullanılır. Vermikülit bin dokuz yüz ellili yıllara kadar sadece inşaat sektöründe değerlendirilmiş. Isı yalıtım özelliği nedeniyle dolgu malzemesi ve blok olarak kullanılırken, alçı ve sıvalara hafif agrega olarak eklenmiş. bin dokuz yüz ellili yıllarda vermikülitin fiziksel ve kimyasal özelliklerinin üzerinde çalışılması ile diğer alanlarda da kullanılabileceği belirlenmiş. Amerika en çok vermikülit üretim ve tüketimine sahip olan ülkelerden biri olup genleştirilmiş vermikülit genellikle inşaat ve tarım alanlarında kullanılmaktadır. Bazı yapılarda önemli olan akustik ve ısı yalıtımını sağlamak için hafif yapı malzemeleri kullanılmaktadır. Bu malzemeler ayrıca tavan ve duvar dekoratif süslemelerinde, yüzme havuzu tabanlarında da kullanılmaktadır. Hafif yapı malzemesi üretiminde vermikülit ile Portland çimento birlikte kullanıldığında iyi sonuç vermektedir. Ham veya genleştirilmiş vermikülit içeren alçı ve karışımlar, hafifliği, yalıtım özellikleri, erime özelliğinin olmaması, kolay uygulanması ve ucuz maliyeti sebebiyle ateşe dirençli koruma elemanı göreviyle dökümhane ve çelik fabrikalarında Genleştirilmiş vermikülit tavan, duvar ve taban yalıtımında dolgu malzemesi olarak petrol rafinerileri, çimento fabrikaları ve güç santrallerinde sıklıkla kullanılır. Yapılarda ateşe dayanıklı panel duvar ve beton duvar olarak kullanıldığı gibi ara duvar bölmeleri arasında ve dış cephelerde dolgu malzemesi olarak kışın su kaybını önlemede kullanılır. kırk. Ayrıca dolgu malzemesi olarak ve başka bağlayıcılar ile birlikte sıcak dökümlerin taşınmasında, erimiş metalin üzerinin örtülmesinde, erimiş malzemenin paketlenmesi ve taşınmasında, kimyasalların maddelerin taşınmasında kullanılan sıcak borular ve buhar borularının yalıtımında da genleştirilmiş vermikülit kullanılır.